Merhaba çocuklar. Bugün sizi ormanın en havalı, en güçlü ve en kükreyen kahramanlarıyla tanıştıracağım. Aslanlar, hazır mısınız? Hadi başlayalım. Ormanın derinliklerinde yürüdüğünüzü hayal edin. Aniden kocaman bir kükreme duyuyorsunuz. İşte bu ormanın kralı aslanın kükremesi. Bakın, bu yakışıklı erkek aslan kocaman yeleleriyle adeta bir kral gibi görünüyor. Yeleleri ona güç ve asalet katıyor ve kükremesi o kadar güçlü ki bütün orman ondan haberdar oluyor. Aslanlar büyük ailelerde yaşarlar ve bu ailelere pride denir. İşte burada bir pride var. Bir erkek aslan, birkaç dişi aslan ve bir sürü sevimli yavru. Dişi aslanlar harika avcılardır. Gece sessizce avlanırlar ve avlarını yakalarlar. Erkek aslan ise ailesini korur. Yavrular tıpkı birer minik macera perest gibidir. Koşarlar, zıplarlar ve oyun oynarlar. Annelerinden avlanmayı öğrenirken çok eğlenirler. Birbirlerine sarılır ve kocaman kükreyerek büyürler. Aslanlar günün büyük bir kısmını uyuyarak geçirirler. Günde tam yirmi saate kadar uyuyabilirler. Bu kadar çok uyumalarının sebebi gece avlanmak için enerji toplamaları. Güneşin altında miskin miskin yayılıp dinlenmek onların en sevdiği şeylerden biridir. İnsanlar aslanlara hayran kalır ve onları gücün, cesaretin ve asaletin simgesi olarak görürler. Aslanlar hakkında pek çok hikaye ve efsane vardır. Bu hikayeler onların ne kadar özel ve önemli olduğunu anlatır. İşte böyle çocuklar, aslanlar gerçekten de ormanın kükreyen kahramanları. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba küçük kaşifler. Leylekler dünyasına hoş geldiniz. Hadi bu uzun bacaklı, uzun gagalı, harika kuşları yakından tanıyalım. Leylekler, beyaz tüyleri ve siyah kanat uçları ile çok gösterişli kuşlardır. Ayrıca kırmızı gagaları ve uzun kırmızı bacaklarıyla da dikkat çekerler. Onları gördüğünüzde hemen tanıyabilirsiniz. Leylekler suyu çok sever. Onları genellikle nehir kenarlarında, bataklıklarda ve göl kıyılarında görebilirsiniz. Yuvalarını yüksek yerlere yapmayı tercih ederler. Ağaçların tepesinde, büyük direklerde ya da evlerin çatılarında yuva kurarlar. Leylekler tam bir maceracıdır. Soğuk kış günlerinde sıcak yerlere, yani Afrika'ya göç ederler. Bahar geldiğinde ise tekrar evlerine, yani Avrupa'ya dönerler. Bu uzun yolculukları sırasında gökyüzünde büyük V şeklinde uçarlar. Bir dahaki sefere gökyüzüne baktığınızda belki onları görebilirsiniz. Leylekler küçük hayvanları yemeyi çok severler. Sığ sularda kurbağa avlar, çimenlerde böcek ararlar. Küçük balıkları ve hatta fareleri bile yerler.
Onları izlerken ne kadar hızlı ve çevik olduklarını görebilirsiniz. Leyleklerin yuvaları büyük ve sağlamdır. Hem anne hem de baba leylek yavrularına çok iyi bakar. Dişi leylek genellikle üç beş yumurta bırakır ve bu yumurtalardan sevimli yavru leylekler çıkar. Yavrular uçmayı öğrenene kadar anne ve baba leylek onları besler ve korur. Leylekler birçok insan tarafından uğurlu kabul edilir. Bir leyleğin evin çatısına yuva yapması o evde yaşayanlara şans ve mutluluk getireceğine inanılır. Kim bilir, belki bir gün sizin evinizin çatısında da bir leylek yuvası görebilirsiniz. Siz kaşiflere leylekler hakkında ilginç bir bilgi, leylekler tek eşlidir. Yani hayatları boyunca aynı eşle birlikte olurlar. Leylekler doğanın harika ve ilginç hayvanlardır. Onlar hakkında öğrendiğiniz bu bilgilerle doğada onları keşfetmek daha da eğlenceli olacak. Bir dahaki sefere bir leylek gördüğünüzde bu harika kuşlara selam verin ve onları izleyin. İyi keşifler, küçük kaşifler.